Evet. Bugün ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? FNAF. Ne? Neyse boş siktir et, siktir et adını ya. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Oğlum bu ne lan? Oğlum ben bunda altıma sıçarım. Ana. Oğlum. Aga ben bunu biliyordum. Ben bu tipsizi şeyde oynuyordum. Annemin telefonunda. FNAF 2. Ama gerçeği de güzel de. Ben korkuyorum hacı. Bak benim burada en çok sevdiğim Foxy. Ay bunları oynadım, aklıma çok kötü şeyler geldi bak şimdi. Lan paralıymış. Ah, <laughs> daha yeni gördüm. <laughs> Ana. Aga be. Bunlar paralıymış. Aga be. <laughs> Ne yapacağız? FNAF paralıymış. O zaman korku oyunu oynayacağız. Korku oyunları. <laughs> Oğlum, bunun zamanında bayağı oynuyordum. Evinin okuldaki korku. O siktir, ben bunu oynamıştım. Bunu oynadım. Ben bunu oynadığımda altıma sıçtım. Oğlum. Bu ne lan? Ana. Bu şeytan bebek değil mi? Oyun çok güzel ama telefon oyunu bazı şeyleri alamıyorum. Mesela ikinci bölümde kaldım. Aslında korkunç değil bence. Komik bir. <laughs> Ana ben bunu biliyorum. Şey bu şeytanlı şeytan. <laughs> Aga. Bu iki uygulama istiyoruz. FNAF 2 ve Hair Challenge. Hayır ya, silemem ben onları. Manyak psikopat psikodelik. Bir adam. Dur. Lan. Heh. Uf, İnşallah korku değildir bak. Ben bunun videolarını izledim. Kapan. Heh. Bugün şeytan bebeği oynuyoruz.
Asiktir, şey yapamıyoruz. Dur. Dur. Sorry baby. Edit yapıyordum lan seninle. Neyse. İndireyim, geliyorum. Yüklendi. O siktir sese bak. Onun <laughs> çocuğun yüzünü gördüm lan. Sıçtım. Ben reklamın ağzını açayım. Kafa topu iki sevmiyorum belki. Nereden bileceğim? Neyse. Oğlum, şeytan. Ri ri ri. Ananı sikeyim. Ben gitmek istemiyorum ama. Ağla lan. Korkuyorum. Oğlum. Kulaklık. Hayatınız. Bak abicim, korkuyorum. Ablacığım. Neredesin? Oğlum öyle ağlama. Anlamı sevecek bu. Mal mısın? Aşkım neredesin? Tuvalete mi düştün? Oğlum öyle alma, altıma sıç. Bak vallahi gerildim. Ekmek Kur'an çarpsın gerildim. Ananı sikeyim. O ne lan? O ses senden çıkmıyor. Shut the fuck up. Oğlum. Ya o ne?
Gel kucağıma. Gerizekalı, seni alma şeyim yok. Ne yapıyorsun? Nasıl alacağım seni gerizekalı? Üstüne basıyorum. Buradayım. Oğlum çocuk bibere bakıyormuş. Gel bak bakak. Oğlum alma şey yok mu, almışsın? Bak ekmek Kur'an çarpsın kork. Sen bunu mu istiyorsun? Siktir git. Ben senin ne mominim mi? 7 dakika seni arıyorum ay ki. Aa. 7 dakika çocuğu arıyordum ya. Bu neymiş anacığım? Baby. Siktir git ya. Bu nasıl ağlayış? Ekmek Kur'an çarpsın öldürecek beni. Anladın. Bak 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 bak, alma şey yok abicim. Alma şey yok abicim. Ablacım pardon. He buldum, okey. <laughs> Aldım. Çocuğun yanına gitmek gerekiyormuş. Ablan. Ya siktir git ya, ben seni niye mominim? Oo. Sinirimi bozdu ya. Oğlum bu nasıl cin bir? Bu nasıl cin? Cin çocuk. Hayatını kaydırırım oğlum bak senin kafa topu. Bir oyun oynayacağız, oynayayım. Şey buraları biraz kokutmuşsun evladım. Iy, çok da tipsiz. <laughs> Oğlum bak çok kötü bakıyor bu. Lan. Yemin ederim cin bu. Oğlum şeyin içinden geç. Sen bebek olamazsın. Daha demin burada yoktu.
Ben vallahi dayanamıyorum abi. O nasıl ağlayış lan? Piç, senin yüzünden 3 oyunumu sildim. Oğlum keşke Brawl Stars silseydim. <laughs> Bayağıdır oynamıyorum. Ben o çocuğa bakamam asla yani. O psikopat ya. Bak gözleri pörtlemiş. Sanki mum satayım ya. Aa, görüşürüz.